Çok değerli zeyytv izleyenleri, hepinize sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Efendim her hafta birbirinden pratik, birbirinden lezzetli tariflerle sizlerle birlikteyiz. Zaman zaman Zeyystudio'da, Zey TV'de, mutfağımda çok değerli ünlü konuklarımı ağırlıyorum. Ama zaman zaman da kendim ellerimle size pratik tarifler hazırlıyorum. İşte bugün onlardan birini hazırlayacağım. Hanımlar, aslında sizin çok sevdiğiniz ve çok güzel yaptığınız, sık sık yaptığınız kreple enfes tatlılar yapacağım. Hanımlar, her zaman söylüyorum, işe, güce, mutfağa çok fazla zaman ayırmayın. Değmez, gerçekten değmez. Temiz olun ama hastalık boyutunda titiz olmayın. Mutfakta saatlerinizi geçirmeyin. Efendim girin mutfağa, şöyle yarım saatte, bir saatte şipşak pratik tariflerinizi yapın. Şöyle masaları donatın. Ve bugün sizin çok sevdiğiniz, aslında benim de çok sevdiğim ama böyle çok dozunda tüketmeye çalıştığım kreple enfes tatlılar yapacağım. Hepinizin evinde marmelat var değil mi? Marmelat var, reçel var. Kadınlarımız çok güzel marmelat yaparlar, reçel yaparlar yaz aylarında ve mis gibi olur. Ben kesinlikle hazır reçel, hazır marmelat tüketmiyorum. Kadınlarımızın yaptığı, annelerimizin yaptığı marmelatlar, reçeller candır. Efendim krep tarifini hepiniz biliyorsunuz ama ben yine de hatırlatayım. Şimdi Güldane Hanım zamandan kazanmak için kreplerimizi hazırladı. Takdir edersiniz bu kreplerin yapılışı biraz zaman alıyor. Şimdi Güldane Hanım içine süt koymuş, yumurta koymuş, vanilin koymuş, kabartma tozu koymuş, tuz koymuş, şeker koymuş. Aslında ben biliyorsunuz efendim gezginim, mutfağa çok fazla giremiyorum ama girdiğimde de elim lezzetlidir, yaparım. Gerçi bizimkiler benim krem karamelimi çok beğenmediler ama bu tarif pratik bir tarif, enfes bir tarif, kaçırmayın. Ben süt, yumurta ve tuzla, aslında bir miktar sütünüz azsa su da ilave edebilirsiniz. Krep, hepinizin bildiği krep çok güzel olur. Şimdi efendim tatlı olarak tüketilir, ne bileyim tuzlu olarak kahvaltıda yiyebilirsiniz, çayın yanında yiyebilirsiniz. İşte tatlı yapacaksınız. Takviye malzemelerinizin olması lazım. Burada pudra şekerimiz var, çikolata sosumuz var ve mis gibi efendim kadınlarımızın elleriyle yaptığı kuşburnu marmelatı. Şimdi bakın hepinizin evinde olan malzemelerle pratik bir tarif veriyorum. Krebi yaptık değil mi? İşte evde sütünüz varsa, yumurtanız varsa, ununuz varsa, işte tuzunuz varsa zaten hepiniz bu krebi yaparsınız ve bütün kadınlarımız krep yapmasını bilirler eminim. Ben bile yapıyorum yani. Evet. Şimdi Güldane Hanım'ın ellerine sağlık. Efendim böyle bir tabak krebi hazırlamış. Şimdi çekimden sonra çayın yanında çayımız demleniyor. Afiyetle yiyeceğiz onları. Ben çok seviyorum. İşte kahvaltıda bunun içerisine peynir, maydanoz, yeşillik, zeytin. Hani ne istiyorsanız koyabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli olur. Ama biz o şekilde bir tarif vermeyeceğiz bugün. Bu enfes kreplerle tatlı yapacağız. Hem de çeşit çeşit tatlı yapacağız. Canınız tatlı mı istedi? Misafiriniz mi geldi? Krepleri önceden hazırlayın ama ki bir tüyo vermek istiyorum. Bu krepleri yaparsanız böyle ben Yaptığımda yıllar önce çok yapardım bunu ve çok yapardım. Hatta ertesi güne kaldığında da hiçbir şey olmaz. Kesinlikle bayatlamaz. Şimdi krebimiz hazır değil mi? Kreplerimizi yaptık. Tavada çok az yağda bu altını üstünü çeviriyorsunuz. Hepinizin bildiği krep. İşte bu, daha nasıl anlatayım ben size krebi. Krep, krep hanımlar. Aslında benim annem buna, rahmetli annem akıtma derdi. Evet, şimdi tatlı yapıyoruz. Tatlı yapımına geçiyoruz. Efendim burada kuşburnu marmelatımız var. Şimdi itinayla alıyorum kuşburnu marmelatını. Krebimin ortasına böyle sürüyorum. Bakın çok pratik ve inanılmaz lezzetli. Tamamen evinizde olan malzemelerle hanımlar yapabileceğiniz mükemmel tatlılar. Hem göze hem damağa hitap eden tatlar. Şimdi tamam mı? Kuşburnu marmelatını krebimizin ortasına sürdük. Şöyle katlıyoruz güzelce. Tamamdır. Evet, şuraya alalım tabağımıza. Şöyle bir tane daha yapalım. Kuşburnu marmelatıyla. Of, of, of. Nasıl güzel olur, nasıl güzel olur ama kontrollü yiyin işte bunlar. Kilo aldıran yiyecekler ama çok güzel. Hamur işi candır, ben çok seviyorum. Hamur işi, börek, çörek bayılıyorum. Böyle kısıtlı yemeye çalışıyorum ama hele çekimlerde böyle sıcak sıcak can dayanmaz. Evet, bakın çok pratik. Biraz da şöyle çikolatalı yapalım. Gülden Hanım sağ olsun, ellerine sağlık. Çikolata sosumu da hazırlamış. Oh, mis gibi çikolata. Bakar mısınız? Şöyle bol bol çikolatamızı krebimize sürdük. Şahane. Ellerime sağlık. Vallahi şahane. Evet. Onları da alalım. Bir tane daha yapayım. Bakın çok pratik. Sevgili zeyytv izleyenleri, şimdi tatlıyı hepimiz seviyoruz. Hamur işini hepimiz seviyoruz ama şimdi tatlıyı da güvenilir yerden almak lazım. Şimdi katkı maddesi olabiliyor tatlılarda. İşte evinizde tamamen bulundurduğunuz malzemelerle yapabileceğiniz, doğal malzemelerle yapabileceğiniz, içinde ne olduğunu bileceğiniz pratik bir tarif. Güzel oldu bence. 2 tane marmelatlı, 2 tane Çikolatalı tatlı yaptım. Bu tatlının bir ismi yok. İsmi olmayan tatlı. Krepli tatlı. Krep her şeye gider. Hatta şunu da söyleyeyim. Şanlıurfa'da bu kreple şıllık tatlısı yapılıyor. Şanlıurfa'nın ünlü yöresel şıllık tatlısı. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Çok basit. Onun da hemen ayaküstü tarifini vereyim. Aslında bugün yapmak istedim ama hazırlığımız bu yönde oldu. İçerisine cevizi koyuyorsunuz. Yine benim sardığım gibi sarıyorsunuz. Üzerine de hanımlar bildiğiniz evde yaptığınız tatların üzerine döktüğünüz şerbeti bir güzel döküyorsunuz. İşte size Şanlıurfa'nın ünlü enfes şıllık tatlısı. Yani bu krep aslında mucizevi bir krep. Her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Tuzlu yiyebilirsiniz, tatlı yiyebilirsiniz. Şanlıurfa'nın şıllık tatlısını yapabilirsiniz. Sade yiyebilirsiniz. Valla ben seviyorum. Kahvaltıda bayılıyorum ama yediriyor. Allah var, yediriyor. Ve şimdi ne yapıyoruz? Artık son dokunuş. Efendim tabii tatlımız, krepli tatlımız göze hitap etmesin mi? Şöyle süsleyelim, püsleyelim. Burada pudra şekerimiz var. Ha, isteyen üzerine ceviz falan dökebilir. Ama bakın hanımlar, günlerinizde mutlaka yapın. Mutlaka yapın. Şahane oldu değil mi? Oo, mükemmel. Zeki nasıl?
Güzel görünüyor ama.
Beğendin mi?
Harika.
Zeki'ye beğendirmek zordur ama beğenmene sevindim Zeki.
Yarısını Gülden Hanım yaptığı için.
<laughs> Ya aşk olsun. <laughs> Yani ben o krebi yapmasını biliyorum. Ama işim vardı. Çekimden geldim. O yüzden Güldane Hanım'dan rica ettim. Güldane Hanım'ı çok severiz. Ekibimizden çok güzel yemek yapar. Çok hamaratı. Krepleri hazırlamış. Kuşburnu marmelatını da yapmıştı zaten. Ve çikolata sosumuzu da Güldane Hanım yapmış. Şimdi diyeceksiniz ki Belma Belen sen ne yaptın? Ya ben de ne yapayım işte, hazırladım, sunumu hazırladım. Krep yapmasını biliyorum. Vallahi biliyorum. Çok güzel yapıyorum ama ben gezginim biliyorsunuz. Efendim YouTube için, zeyytv izleyenler için mutfağa giriyorum. Evet, yemek yapmaya çok yakın değilim ama yaptığımı iyi yaparım, lezzetli yaparım. İşte böyle terapi gibi aslında yemek yapmak ama şimdi bazı kadınlar yemek yapmasını hakikaten çok seviyorlar. Yani yaşam tarzı yemek yapmak onlar için. Gerçekten bunu çok severek yapıyorlar. Mutfağa çok severek, isteyerek giriyorlar ama ben o <laughs> kadınlardan değilim. Ben sevmiyorum. Yemek yapmasını sevmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, öyle bir vaktim de yok. Ama hanımlar söylediğim gibi mutfakta, evde, temizlikte çok fazla zaman harcamayın. Bakın evi temizliyorsunuz, tozu alıyorsunuz. Ertesi günü yine aynı değil mi? Değmez. Gerçekten değmez. Aman kırlent eğri olmuş, orası tozlanmış. Hayat öyle geçmez. Sakın, sakın. Mutfağa da girin, pratik şeyler yapın. Hiç kimse size madalya takmıyor. Öyle saatlerce uğraşacağınız, mutfakta kalacağınız yemekleri lütfen yapmayın. Saatlerce temizliğe zaman harcamayın. Tamam temiz olun ama hastalık boyutunda titiz olmayın.
İşte size pratik bir tatlı. Daha ne olsun ya? Ellerimle yaptım. Krebi yapabilirdim. Hani kuşburnu marmelatını çikolata sosu yapabilir miyim onu bilmiyorum. O benim çok yaptığım bir şey değil. Ama krebi tabii ki yaparım. Siz genelde krebi böyle kahvaltıda ya da çayın yanında hanımlar günlerde peynirle, zeytinle, yeşillikle, maydanozla falan yemeye alışkınsınız. Ama ben size bugün Zeyystudio'da mutfağımda krebin tatlı versiyonunu yaptım. Bence çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Evet, bakın hem göze hem damağa ben yaptım. Belma Belen <laughs> yaptı. Vallahi sizin için yaptım. Evde neyiniz varsa. Hatta ben eskiden mutfağa girdiğim dönemlerde elmalı pasta yaparken eğer evde elma yoksa onun içerisine yine böyle evde ne varsa marmelat, reçel falan onu ilave ederdim. Yani bunlar hep pratik çözümler. Efendim kreple sizler için, siz değerli zeyytv izleyenler için hazırladığım mükemmel tatlılar benim ellerime sağlık. Yiyenlere afiyet olsun.